Sevgili arkadaşlar ve canım öğretmenim. Şimdi size aküyle çalışan, pille çalışan, bataryayla çalışan, şehir elektriğiyle çalışan cihazların sunumunu yapacağım. Otobüs aküyle çalışır. Gemi aküyle çalışır. Televizyon şehir elektriğiyle, ışıldak bataryayla, lamba şehir elektriğiyle çalışır. Fırın şehir elektriğiyle çalışır. Elektrikli süpürge şehir elektriğiyle çalışır. Cep telefonu bataryayla çalışır. Kumandalı araba pille çalışır. Bilgisayar bataryayla çalışır. Kumanda pille çalışır. Saat pille çalışır. Ütü şehir elektriğiyle çalışır. Klima şehir elektriğiyle çalışır. Radyo pille ve şehir elektriğiyle çalışır. Otomobil aküyle çalışır.